Merhaba arkadaşlar. Ee, biz diğer bir forluk takımı çe- çekeceğiz.
Folluk yapımı çekeceğiz, folluk.
Ee, e, e, bi- biz
De ki diğer videoda kendimi tanıtamadım.
kendi vid- diğer videoda kendimi tanıtamadım. Ee, ve de e, şimdi yumurta toplayacağız. Ee, to-
Yumurta toplamayacağız, topladık.
e, arkadaşlar, e, e, topladık yumurta. E, şimdi de forluk e, takımı çekici e, forluk e, e, takımı çekeceğiz.
Yapacağız. Yapacağız. De ki arkadaşlar bekleyin, ben şimdi eşyaları alayım da.
Arkadaşlar bekleyin, ben şimdi eşyalarımı alayım.
Kardeşim tuvaletini yapmaya gitti.
Bak şuraya.
Biraz, birazcık da ben folluk takımı çekeceğim.
Şimdi göster gel. De ki arkadaşlar burasını böyle söktük de.
Arkadaşlar burasını şöyle söktük. Görüyorsunuz.
Şimdi içine ot koyacağız da.
Şimdi içine ot koyacağız.
Eski folluğu da çıkartacağız.
E, eski folyoyu çıkartacağız.
De ki arkadaşlar ben şimdi yapayım. Devam çekeceğim.
Arkadaşlar ben ben, ben şimdi yapayım, bir daha çekeceğim.